Arkadaşlar bugün dönüş yolundayız. En sonki videoda Konya Bilim Merkezi'ni anlatmıştık. Bugün ise Kelebek Müzesi'ni anlatacağız.
Mevlana'yı da anlat.
Evet, Mevlana'yı da anlatacağım. Belki o bir sonra olabilir.
Japon Park. Bir de Japon Park.
Evet, Japon Parkı da var. Yani geçen gün Konya'da yaşadıklarımız. İlk olarak Kyoto Japon bahçelerinden başlayalım. Balıkların olduğu, tatlı suların olduğu, kap, bazen kaplumbağaların olduğu güzel bir yeri var. Hem çimenli alanı da ayrı bir güzel şey. Hem ben yoruldum derseniz oturabileceğiniz bazı yerler de var. Yani Kyoto Japon bahçeleri e, isterseniz gidin veya e, fotoğraflarına bakın, gerçekten güzel bir yer. Japon bahçelerine benziyor. Kafesi de var.
Saat mi?
Oradan ka- kahvenizi ya da çayınızı içebilirsiniz ya da oturup dinlenebilirsiniz.
Babamı.
Ya da Adnan Ayvaz izleyebilirsiniz.
Abi abi tapaya tabandı.
Size kalmış.
Abi tapaya tabandı.
Evet, sonra ise e, bir sonra Kelebek Müzesi ne gideceğiz?
Ee, ı,
Kelebek Müzesi'ne gittik.
Gittik.
Onu anlatacağız.
Bana ne oldu?
Kelebek Müzesi'nde ise
Bir şey olmadı. Bir şey olmadı. Bir şey olmadı.
Kelebek Müzesi'nde ise ilk olarak kelebeklerin uçtuğu yeşil,
Ama bir şey oldu.
Olmadı.
yemyeşil alanlar vardı.
Ben öyle çıktı. Bir şey yapma. Bir şey yapma.
Kelebekler uçuyordu. Arkadaşlar bu arada e, önceki videoda söylemeyi unutmuşum. E, planetaryum gösterisine de gittik Konya Bilim Merkezi'nde. Astronotların uzayda nasıl yaşadığını anlatıyordu.
Üç boyutlu.
Evet. Yani e, değişik efektleri var. Yani boyun sıkıntısı olanlar gözlerini kapatarak izlesin, dinlesin.
Orada ne diyor?
Sonra ise
Orada ne diyor?
Bir şey yapmıyorum.
sonra ise
Bir şey yapmadım oğlum.
Kelebek Müzesi'nde kelebekler bazen üstümüze kondu, bazen tam bize çarpıyorlardı.
Şimdi de
Güzel yerlerden geçtik. Sonra ise kelebeklerle ilgili değişik şeylerin olduğu yerde vardı.
bir şey yapma.
Değişik böceklerin olduğu bir böcek müzesi vardı.
Yapmıyorum, bakıyorum sadece. Yapmadım Baktım sadece.
Kelebeklerin desenli türleri vardı. Mesela mavilisi vardı, sarılısı vardı, turuncusu vardı.
Bir şey yapma. Bir şey yapma, bir şey yapma.
Yapmıyorum oğlum. Yapmıyorum, yapmıyorum.
Bir sürü değişik türleri vardı.
Bakıyor musun?
Hmm, baktım.
Şu anda yine Eğridir Dağı'ndayız.
Güzel değil mi?
Gelmedik, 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 gelmedik.
E, dönüş yolundayız.
Geldi mi kaya?
Devam et.
Ela, sonra hedef videolar Elazığ, Bingöl, Malatya ve Van'dan gelecek.
Ay saatler bitti mi? Kaya yemek yedik mi?
Van Gölü'nün çevresinde gezindiğim videosu da gelecek.
Bom, bom, bom. I want you in my room. No, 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 no.
Devam edelim. Sonraki annem müzik efekti yapıyor videoya.
No, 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 no.
Sonra ise
Erciyes'i de göster Murat.
Boynum aktı anne, burnum aktı.
Erciyes Dağı var. Erciyes iki bin altı, Erciyes iki ila üç kilometre
Sildim.
Ama çok güzel, çok şey
falan yüksek bir dağ.
üç bin beş yüz.
yaptım.
üç bin beş yüz yani üç buçuk kilometre yüksekliğinde bir dağ.
Çok anne. Ama baba
Devam ediyorum. Sonra ise
bir daha yap.
arkadaşlar Kelebek Müzesi'nde Kelebek filmi de izledik Ayhan'la.
Bir daha, bir daha, bir daha yap.
Kelebek filminin konusu şöyleydi. Ee, iki, iki tane yeşil ve mavi sivrisinekler vardı.
Huu.
Tatlı yap.
Onlar palamut için bir savaşıyorlardı. Bir tane akıllısı palamutu alıyordu.
Baba dedi.
Yani palamut için yaptıkları kavgaydı. Sonra tüm palamutları e, örümcekler geliyor. Sonra da örümceklere saldırıyorlar.
Ne yapıyorsun sen?
Yani böceklerin yaşadığı macera. Yani sivri... Bu arada tüm böcekler o sivrisinekleri izliyor kim kazanacak diye. Filmde kısacası böyleydi. Sonra ise böceklerin yaşadığı yine yerlere gittik.
Yapma.
Sonra da
Room.
Çok güzel.
e, mağaza da vardı. Kelebek.
Oy, oyun parklarını anlat.
Ini.
Dur bir mağaza da vardı. Oradan kelebeklerle ilgili istediğiniz şeyi alabilirsiniz.
Dayandos. Dayandos. Dayandos.
Arkadaşlar mağaza da var, oradan istediğinizi alabilirsiniz.
Ya. Ya.
Reklamlardan sonra ise bir oyun parkı var.
Ya. Ya.
Bir macera parkı.
Ya.
Kelebek Müzesi'nin yanında. Ailecek
Çok yaz.
Konya'ya iki üç ya da dört gününüzü ayırıp buraları gezebilirsiniz.
E, macera parkında tırmanma yerleri var ki zıplama yerleri var.
Oh, mesela. Ay dede. Oh.
Daha çok tırmanma üzerine kurulmuş bir yer. Macera parkında eğer bu videoyu görebilirse bir arkadaşım vardı. Ee, bir tane piramit gibi yer vardı orada.
Tamam.
Oraya tırmanıyorduk beraber.
Bırak.
Beraber e, nerelere tırmanıyorduk.
Hadi yıkayacağız yıkaya.
Yani güzel bir park diyebilirim size. Güzel bir park.
Çık, çık yakalım hadi.
Reklamlar arkadaşlar. Bu parkın bu bu macera parkının arkasında bir park daha var. Orada bir trambolin var.
Bir daha.
Ücretli ama. Ama ücretsiz olanı da var.
Bir daha yap.
O da küçük bir trambolin ve gayet iyi zıplatıyor.
Bir daha yap. Bir daha.
Reklamlar bitti.
Bir.
Sonra o parkta güzel bir parkur yaptık. Bu arada bu parklar daha çok tırmanma üzerine kuruldu.
Bıraksana.
Bırakmıyorum.
Zıplıyorduk, tırmanıyorduk. Yani macera sporları yapıyorduk. Yani parkta böyleydi.
O da ne yazıyor?
Ailece
O da ne yazıyor?
Erciyes Kayak Merkezi.
yaz tatilinizi üç ayda e, bir büyük bir tur yapabilirsiniz, Türkiye turu.
Hani bir daha yap. Aç.
Size kalmış. Arkadaşlar şimdi Sema'dan su var.
Üç.
Sonra sema gösterisine gittim.
<laughs>
Mevlana Müzesi'ni gördüm.
Hadi bir daha tane.
Biraz da onları
Evet.
Yapmayacağım.
anlat istiyorum.
Tane.
Mevlana Müzesi de vardı.
Yapmayacağım.
Hadi sana.
Yapmayacağım.
Mevlana.
Hadi.
Ben de susadım. Ben de susadım.
Sonra Konya bilim, sonra bir gün sonra Sema Hostesi'ne gittik.
Ayhan'ı içeceğim. Çok güzel oldu. Tek, tekrar seni içeyim mi?
Evet.
Önce Konya Bilim Merkezi'ne gittik.
Ah, çok doydum.
Sonra sonra Kayseri'ye gitmek için yol üstü olduğu için şeye gittik, Sema gösterisine.
Ah, çok su içtim.
Sema bir dans türüdür. Mevlana'nın yaptığı
Bir daha.
İbadet.
Şu iç.
ibadettir.
Yine ibadet.
Bak, sadece bir tane
Beğendin mi Sema gösterisi?
Evet, Mevlevilerin yaptığı bir gösteriydi.
bunu yapmış.
Arkadaşlar
Aşağıda ben dedim. Anne dedi.
aşağı yaklaştık şu an.
Saçımı çektin, çok acıyor.
Videoda uzadı. Yeterince anlattığımı düşünüyorum.
Ya,
Görüşürüz. Bizimle kalın. Hoşça kalın.
Ayhan bay bay yap.
Bye bye.